Hepinize merhaba. Bugün sizlere Söğütlükte Rüzgar adlı kitabı tanıtacağım. Söğütlükte Rüzgar'ın yazarı Kenneth Grahame. Kenneth Grahame çocuk edebiyatı klasiklerinden olan Söğütlükte Rüzgar adlı kitabıyla ünlüdür. Ayrıca İsteksiz Ejderha'yı da yazmıştır. Ama en ünlü olduğu kitap Söğütlükte Rüzgar'dır ve iki kitapta filme uyarlanmıştır. Kenneth Grahame 1859 yılında doğmuş, 6 Temmuz 1932 yılında vefat etmiştir. Kitabımızın kahramanları Porsuk, Sıçan, Köstebek ve Kara Kaplumbağası. Size şöyle bir şey demeden geçemeyeceğim. Hepimizin hayatında kara kurbağaları vardır. Yani demek istediğim, bu kitapta bir kurbağa var ve bu kurbağanın başı beladan kurtulmuyor. Kitabımız kara kaplumbağasının cimriliği, kibri yüzünden başından geçenleri anlatıyor. Ama kara kaplumbağası bu başından geçenlerden asla bir ders çıkarmıyor. Kara kaplumbağası hapishaneye düşüyor, kayıktan atılıyor, arabayla kaza yapıyor ama hiçbirinden uslanmıyor. Benim bu kitaptan çıkardığım ders asla kibirli olmamak. Çünkü kibirli, cimri biri olduğumuzda kara kaplumbağasının başına gelenler bizim de başımıza gelebilir. Ben bu kitabı çok sevdim. Size de tavsiye ederim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kitapla kalın, hoşça kalın.